21 Ağustos 1986, Kamerun, Batı Afrika. Gece saat 21 sıralarında küçük bir köyde insanlar yataklarına girdi. Çocuklar uyudu, yaşlılar yattı. Hayvanlar ahırlarında sessizce dinleniyordu. Her şey normaldi. Ama sabah hiçbir şey normal olmayacaktı. Çünkü sabah geldiğinde 1700'den fazla insan ölmüştü. Sessizce, ağrısızca, uyurken. Köpekler, kediler, kuşlar, sığırlar, böcekler, her şey ölmüştü. Sanki biri bir düğmeye basmış ve yarıçapı 25 kilometre olan bir alanda her canlıyı kapatmıştı. Ne patlama vardı, ne deprem, ne savaş, ne salgın. Sadece sessizlik ve ölüm. Bu Lake Nyos felaketi ve bu hikaye sizi derinden sarsacak. Çünkü bu göl hala orada ve hala tehlikeli. Eğer siz de böyle inanılmaz gerçek hikayeleri, açıklanamayan felaketleri ve doğanın karanlık yüzünü merak ediyorsanız, şimdi Baran Stories kanalına abone olun, bildirim zilini açın ve hype tuşuna basın. Çünkü her hafta karanlığa birlikte bakıyoruz. Hadi şimdi Afrika'nın kalbindeki bu sessiz katile bakalım. Kamerun'un kuzeybatısında, yemyeşil tepelerin arasında, volkanik bir kraterin içinde küçük bir göl var. Adı Nyos. Yerel halk bu gölü kutsal sayıyordu ama aynı zamanda korkuyorlardı. Çünkü atalarından gelen bir efsane vardı. Bu göl lanetli. Zaman zaman gölden kötü ruhlar çıkar ve insanları öldürür. Köylüler bu efsaneyi nesiller boyunca anlattı. Kimse ciddiye almadı. Ama belki de almalılardı. Lake Nyos sıradan bir göl değil, volkanik bir krater gölü. Altında magma var ve bu magma sürekli olarak karbondioksit gazı üretiyor. Normal şartlarda bu gaz gölün dibinde suyun basıncı altında sıkışmış halde kalıyor. Tıpkı bir gazoz şişesi gibi düşünün. Kapağı kapalı olduğu sürece gaz suyun içinde kalır. Ama kapağı açtığınız anda ne olur? Gaz fışkırır. İşte Lake Nyos doğanın en büyük gazoz şişesiydi ve 21 Ağustos 1986 gecesi birisi o kapağı açtı. Tam olarak ne tetikledi hala kesin bilinmiyor. Belki küçük bir toprak kayması, belki gölün dibindeki su katmanlarında bir kayma, belki küçük bir volkanik aktivite ama sonuç aynıydı. Gölün dibinde yüzlerce yıldır biriken karbondioksit gazı aniden serbest kaldı. Bir anda. Patlamadan, gürültüsüz. Gölün yüzeyi kabardı. Bazı tanıklara göre su 100 metre yükseğe fışkırdı. Normalde mavi olan göl bir anda kırmızıya döndü. Derinlerdeki demir bakımından zengin su yüzeye çıkmıştı ve ardından devasa bir karbondioksit bulutu oluştu. Görünmez, kokusuz, sessiz ve öldürücü. Karbondioksit havadan ağırdır. Bu yüzden yükselmedi, yere yapıştı. Zemin boyunca, vadiler boyunca, yamaçlardan aşağı süzüldü. Sanki görünmez bir sel gibi. Ama bu sel su değildi, zehirdi. Saatte 60 ila 70 kilometre hızla ilerliyordu.
Rüzgardan bile hızlı ve tamamen görünmez. Karanlık bir gecede, sessiz bir vadide, hiçbir uyarı sistemi olmadan karbondioksit konsantrasyonu %15'in üzerine çıktığında insan bilincini kaybeder, %25'in üzerinde ölüm kaçınılmazdır. O gece gölden çıkan buluttaki konsantrasyon bunun çok çok üstündeydi. Gaz bulutu önce gölün hemen yanındaki Nyos köyüne ulaştı. İnsanlar uyuyordu. Gaz evin altından süzüldü, pencerelerin arasından girdi, yatakların etrafını sardı. İnsanlar uyanamadı bile. Nefes aldılar, oksijen yerine karbondioksit ciğerlerine doldu ve öldüler. Ağrısız, sessiz, farkında bile olmadan. Anneler bebeklerini kucaklarında tutarken öldü. Çocuklar yataklarında öldü. Yaşlılar sandalyelerinde oturur vaziyette öldü. Köpekler sahiplerinin yanında öldü. Sonra gaz bulutu ilerlemeye devam etti. Çağ köyüne ulaştı. Subum köyüne ulaştı. Fang köyüne ulaştı. 25 kilometre boyunca her canlıyı öldürerek ilerledi. Toplamda 1700'den fazla insan ve 3500'den fazla hayvan o gece öldü. Tek bir kurşun atılmadan, tek bir çığlık duyulmadan sabah olduğunda hayatta kalanlar uyandı ve gördükleri şey onları hayatları boyunca takip edecekti. Her yer cesetti. İnsanlar oldukları yerde, yaptıkları işin ortasında ölmüşlerdi. Yemek pişirirken, yürürken, otururken, uyurken. Bir adam bisikletinin üzerinde ölü bulundu. Bir kadın bebeğini emzirirken ikisi birlikte ölmüştü. Hayvanlar tarlalarda, yollarda, ahırlarda yığılmıştı. Ve en ürkütücüsü mutlak sessizlik. Kuş sesi yok, böcek sesi yok, hiçbir şey yok. Sadece ölüm. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz ve bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenin ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü bu felaketin en çarpıcı kısmı henüz gelmedi. Hayatta kalanlar çok azdı ve hepsinin ortak bir özelliği vardı. Ya yüksekte yaşıyorlardı ya da tesadüfen o gece evde değillerdi. Karbondioksit havadan ağır olduğu için alçak bölgelerde yoğunlaşmıştı. Tepelerde yaşayanlar kurtulmuştu. Ama kurtulmak demek sabah aşağı inip tüm ailenizi, komşularınızı, arkadaşlarınızı ölü bulmak demekti. Bir hayatta kalan Joseph Nekavayim o geceyi şöyle anlattı. Gecenin bir saatinde garip bir his uyandırdı onu. Sıcak bir his. Sonra bilincini kaybetti. Sabah uyandığında vücudu yanık gibiydi. Dışarı çıktığında komşusunun kapısında ölü yattığını gördü. Yürümeye devam etti. Daha fazla ceset ve daha fazla ve daha fazla.
Köyün meydanına geldiğinde çığlık attı. Ama kimse cevap vermedi. Çünkü cevap verecek kimse kalmamıştı. Dünya bu felaketi günler sonra öğrendi. Kamerun'un iç kesimlerinde, altyapının zayıf olduğu bir bölgede haberlerin ulaşması zaman aldı. İlk haberler karışıktı. Kimyasal saldırı mı? Salgın hastalık mı? Volkanik patlama mı? Kimse anlayamıyordu. Çünkü cesetlerde yanık yok, yara yok, zehir izi yok. Herkes sapasağlam görünüyor ama ölü. Ama haber ulaştığında bilim dünyası şok oldu. Çünkü böyle bir şey daha önce hiç görülmemişti. Bir göl, binlerce insanı nasıl öldürebilir? Bilim insanları bölgeye akın etti ve gölü incelemeye başladılar. Keşfettikleri şey korkutucuydu. Gölün dibinde hala devasa miktarda karbondioksit birikmiş halde duruyordu. Yani felaket tekrar edebilirdi. Her an. Ve daha kötüsü, bir sonraki patlama çok daha büyük olabilirdi. Çünkü gaz birikmeye devam ediyordu. Ama Lake Nyos tek değildi. Bilim insanları aynı bölgede başka katil göller de keşfetti. Lake Monoun, Nyos'tan sadece 2 yıl önce 1984 yılında benzer bir gaz patlaması yaşamıştı. 37 kişi ölmüştü. Ama kimse ciddiye almamıştı. Keşke alsalardı. Belki 1700 kişi hala hayatta olurdu. Ve en tehlikelisi Lake Kivu. Kongo ve Ruanda sınırında 2 milyon insanın kıyısında yaşadığı devasa bir göl. Lake Kivu'nun dibinde Nyos'tan çok daha fazla gaz birikmiş durumda. Hem karbondioksit hem de metan. Metan yanıcı bir gaz. Yani Kivu patlarsa sadece boğulma riski yok, aynı zamanda devasa bir yangın riski de var. Eğer Kivu patlarsa 2 milyon insan risk altında. 2 milyon. Bu Lake Nyos felaketinin 1000 katından fazla. Peki çözüm ne? Bilim insanları Nyos'a bir sistem kurdu. Gölün dibine borular indirdiler. Bu borular sürekli olarak dipteki gazlı suyu yukarı çekiyor. Su yüzeye çıkınca gaz güvenli bir şekilde atmosfere salınıyor. Tıpkı bir gazoz şişesini yavaşça açmak gibi. Böylece gaz birikmesi kontrol altına alınıyor. Bu sistem 2001 yılında devreye girdi ve çalışıyor. Ama yeterli mi? Bilim insanları hala tartışıyor. Bazıları daha fazla boru gerektiğini söylüyor ve Lake Kivu için henüz kapsamlı bir çözüm yok. Yerel halkın efsanesini hatırlıyor musunuz? Gölden kötü ruhlar çıkar ve insanları öldürür. Görünmez, kokusuz, sessiz bir güç. Yüzlerce yıl boyunca bu hikayeyi anlattılar. Bilim insanları güldü. Modern dünya ciddiye almadı. Ama sonra 1700 kişi öldü ve bilim insanları geri dönüp o efsaneye baktıklarında fark ettiler. Yerel halk tam olarak ne olduğunu bilmeden doğru tanımlamıştı. Belki daha önce de olmuştu.
Belki yüzlerce yıl önce de göl patlamıştı ve insanlar ölmüştü. Kayıt yok, yazı yok ama hafıza var. Efsane olarak yaşayan bir hafıza. Bazen efsaneler bilimin henüz anlayamadığı gerçekleri taşır. 1700'den fazla insan bir gecede öldü. Sessizce uyurken. Doğanın en sessiz silahıyla ve bu silah hala orada, hala dolu, hala tehlikeli. Nyos'ta borular çalışıyor ama Kivu'da 2 milyon insan hala bir zaman bombasının kıyısında yaşıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Doğanın bu kadar sessiz ve bu kadar ölümcül olabileceğini biliyor muydunuz? Ya da yerel halkın efsanelerinin aslında gerçekleri taşıdığına ne zaman inanmaya başlayacağız? Yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü bu tür konularda en iyi tartışmalar sizinle oluyor. Ve eğer bu video sizi bir anlığına bile durdurduysa, eğer doğanın gücü karşısında ürperdiyseniz, o zaman siz zaten bu topluluğun bir parçasısınız. Baran Stories'da biz yüzeyin altına bakıyoruz. Tarihin, doğanın ve insanlığın karanlık köşelerini birlikte keşfediyoruz. Her hafta yeni bir hikaye, her hikayede yeni bir soru. Abone olun, bildirimi açın, hype tuşuna basın ve bu videoyu çevrenizle paylaşın. Çünkü bu hikayeleri ne kadar çok kişi duyarsa o kadar iyi. Baran Stories ailesi burada, karanlığa birlikte bakıyoruz. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.